Futbolun içindekilerden hepinize iyi günler sayın seyirciler. Az önce Galatasaray Yeni Malatyaspor, daha doğrusu Yeni Malatyaspor Galatasaray maçı tamamlandı. Mücadeleyi deplasman ekibi Galatasaray bir sıfır Babel'in attığı golle kazanmayı başardı ve üç puan aldı. Puanını otuz dokuza çıkardı. Öncelikle maça başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Ee, saha zemini adeta bir patates tarlası. Yani, e, çok kötü bir zemini vardı ve bu da oyuna yansıdı zaten. Ben bugüne kadar Süper Lig tarihinde izlediğim en sıkıcı maçlardan birini izledim diyebilirim. Yani, e, seksen sekizinci dakikada golü gördük ama yani izlerken uyuyakalıyordum. O kadar sıkıcı ve o kadar içi bunaltan bir maç oldu. Yedek kulübesinde olanlara, teknik direktörlere yani tebrik ediyorum ben ya da maçı izlemek zorunda olanlara tebrik ediyorum. Gerçekten çok zor bir maçtı. İzlemesi çok zor bir maçtı. Maçın içine genelde bakacak olursak Galatasaray, e, bir şeyler yapmaya çalıştı. Hep güzel, e, toplu çok fazla oynadı öncelikle. Neredeyse yüzde yetmişe varan bir toplu oynama istatistiği vardı sarı kırmızılıların. Ama üçüncü bölgede o istenilen şutları, yani düzgün bir şut izleyemedik. Yani, e, düzgün bir pozisyon izleyemedik. Arda Turan ilk yarıda, özellikle Galatasaray ilk yarıda çok baskılıydı. İleride ön tarafta çok fazla pozisyona girmeye çalıştı. Arda Turan çok hırslıydı bugün. Ee, Emre Kılınç'la, yanlış hatırlamıyorsam Emre Akbaba da olabilir. Emre Kılınç'tı pardon. Emre Kılınç'la yaşadığı bir diyalog vardı maçın içinde. Yani oyuna girdikten sonra Emre topu ayağının altından kaçırdı. Arda iyice sinirlendi. Sonra bir sonraki pozisyonlarda yine koştu. Pozisyonlara girdi. Maç yani, e, bir şeyler yapmaya çalıştı Galatasaray ama hem zeminin azizliğine uğradı diyelim hem de istediklerini yapamadı bir türlü. Ben Galatasaray'ın bu oyunuyla üst tarafa çok fazla tutunabileceğini düşünmüyorum. Ama Fatih Terim etkisi denilen bir gerçek de var. Ee, Galatasaray Onyekuru şimdi takıma dahil olacak. Bakalım İrfan Can Kahveci'nin Galatasaray'a transferi gündemde. Bu, e, şeylerle beraber, bu takviyelerle beraber Galatasaray oyun anlamda daha da yukarılara çıkacağını düşünüyorum. Ama şu andaki Beşiktaş ve Mesut'u almış Fenerbahçe'nin oyun olarak Galatasaray'dan daha üstün olduğunu söyleyebilirim. Ee, Kayserispor'un, yok düzeltiyorum, Yeni Malatyaspor'un kalecisi Samet doksan dokuz doğumlu bir kaleciydi. Ee, şanssız bir gol yedi, ee, kaçırdı. O da maçın iyilerin arasındaydı diyelim. Ee, Keremcan'ı izlemek güzel oldu. Ee, o da yani gayet iyi şeyler yapmaya çalıştı. Umarım daha fazla süre alır diyelim. O da iki yıl önce, yani geçtiğimiz sezon Erzincan'da oynadı. Ondan önce Karacabey Belediyespor'da oynadı. Yani ikinci ligden, üçüncü ligden buralara gelme bir futbolcu. Umarım Türk futboluna bir genç futbolcu daha kazanmış oluruz diyelim. Maçı izlediğimde ya ben çok sıkıldım. Sizin görüşlerinizi merak ediyorum. WhatsApp'tan da mesajlar geliyor.
Ben çok sıkıldım. Siz maçla alakalı ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi ve fikirlerinizi merak ediyorum. Benim yorumum Türk bugüne kadar izlediğim, hatta yok diğer maçları da şimdi golsüz maçlarda şey yapayım. Benim izlediğim en sıkıcı maçtı diyebilirim yani bu maç. Ee, sizin görüşlerinizi merak ediyorum. Ee, Galatasaray sonuç olarak üç puanı aldı ve otuz dokuz puana çıktı. Fenerbahçe ile aynı puana ulaştı. Bakalım ilerleyen haftalar bize neler gösterecek. Videomuzun burada sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakın. Futbolun içinde kalın.